Alo. Alo. Evet. Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet. Yeni canlı yayına hoş geldiniz. Yani sesim kötü geliyorsa üzgünüm. Neyse. Yine başka bir canlı yayın işte. <coughs> Ah. Biraz soğuk olabilir de. Üzgünüm. Neyse. Neyse hadi. Tamam. Arkadaşlar size gelebilir de neyse. Şimdi ben onlara linki vereyim. Ki diğerleri de gelsinler. Of. Hadi be. Ne zaman açacak? Neyse. Buradan açarım ben de. Oğlum ben buradan açarım. KKB 420 sonunda video atmış. 10 yıl sonra yeni bir video atmış. Yes. Neyse. <laughs> Biliyorum Discord kapatıldı ama biz pes etmeyeceğiz. Hemen geliyorum. Geldim.
Tamam. Diğerlerini de linke attım. Gelirler muhtemelen. Ve bu arada Sprunki aşama 9'u yapıyorum ben. Yani sesim kesik kesik geliyorsa üzgünüm. Hayır, hayır. Ulan bak, gerçekten yeni bir mikrofon almak lazım. Ya da OBS'yi mi bıraksam? Bilmiyorum ki. Yani canlı yayınları bir tek OBS yapabilirim. Ben öyle biliyorum. Neyse. Ha. Şimdi kastı. Aman ne güzel. Neyse. Arada öyle kasabiliyor. Neyse. Bu arada mesajları da tabletimden görebiliyorum. Şunun sesini kısmam lazım. Neyse. Evet. Bu şu an hala geliştirme aşamasında. Yazılı olarak bunu yaptım. Galeri bomboş ama elbette bir şeyler ekleyeceğiz yani. Sonuçta evimiz boş birisi değiliz. He, bu arada bir arkadaşım var. Evet, bu arada bir arkadaşım da bana yardım ediyor. O da projede yardım ediyor.
Lazy. Evet. Genelde PS3 veya PS4'te falan black falan yok. Yani direkt ya lazy ya da koşabildiğin kadar koş falan yazıyor. Neyse. Neyse. Mesajları da tabletimde bakıyorum. Aa. Aa. İşte bu yüzden yeni bir bilgisayar ve mikrofona ihtiyacım var ya. Aa, laptopta olmasın bir zahmet, masaüstü olsun. Neyse. Neyse, belli bir yere kadar bunu idare edeceğiz. Ama gerçekten yeni bir bilgisayar ve mikrofona ihtiyacım. Gerçekten yeni bir bilgisayar ve mikrofona ihtiyacım var ya. Yemin ediyorum. Bak, yemin ediyorum yayın bugladı vallahi. Arkadaşım kendisi izliyor. Vallahi buglandı yayın. Of. Ulan gerçekten yeni bir mikrofon lazım ya. <laughs> Ve de yeni bir bilgisayar. Yeter artık. Belli bir yere kadar dişimizi sıkacağız. Ne yapalım artık? Tamam, bu canlı yayın da bayağı kötü geçti. İşte o yüzden canlı yayını durduracağım. Ve herkes kendine iyi, herkese söylüyorum, kendinize iyi bakın.